Merhaba arkadaşlar, Game Time kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir oyun ve yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Adı ise arkadaşlar Slither nokta i o. Ee, bu bir arkadaşlar e, Agario'nun yaptığı bir oyun. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar takma adımız Game Time olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar size bazı bir önemli duyurular yapacağım. Oyuna da başlayalım. Arkadaşlar bazıları ise arkadaşlar yazın biz yeni bir bilgisayar alıyoruz. O yüzden arkadaşlar bazen videolarımız çoğunlukla hatta e, bilgisayardan gelebilir. <clears throat> Bilgisayardan gelirse şaşırmayın. Yazın arkadaşlar, evet bilgisayardan gelecek. Şimdi bizim en benim en tuz rengim geldi şu an. Şimdi arkadaşlar oyunun konusu şöyle. Agario gibi e, büyük, büyük küçük yemiyor. Mesela ben şu an birinci kim Nila. Şu an ben Nila'yı yerim. Ne yaparak? Karşısına geçeceğim ve o bana çarpınca o kendisi söylüyor. Mesela size bir örnek göstereyim şimdi. Şimdi mesela ben başka birisine çarpınca öleceğim. Bakın. Şimdi çarptım. Lan ben öldürdüm yanlışlıkla ya. Yanlışlıkla adamı öldürdüm. Gördüğünüz gibi o bana çarptı ve öldüm. Şöyle ilerleyeyim. Mesela şu. Hop hızlanalım. O bana çarptı ve öldüm. Hadi arkadaşlar bugün ilk ona girmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Büyüdüm büyüdüm, hadi bakalım, büyü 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 büyü. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, biraz daha büyüdüm. Vakit kaybetmeyelim diye. Şu anda e, altı yüz otuz metre uzunluktayım. Haberinizi şöyle görebiliyorsunuz zaten siz de. Hadi bakalım gelin ya. Şöyle bir büyük birisini öldürsem şu küçükler küçükler de ölmeyelim de hop hızlansam. Yes, bunu da öldürdük. Sen kimsin beni yiyeceksin lan? Sen arkadaşlar bu oyunda gerçekten yeni çıkmasına rağmen çok iyi oynayanlar var. Bu oyun bir Agario yapımcısının yapımcılarının bir oyunu. Şöyle. Hoppala. Büyü büyü büyü. Bu arada arkadaşlar birincimiz değişmiş. O ölmüş o. Viva la France. Fransız birisi e, oynuyor arkadaşlar. Şu haritaya bakayım, yukarı doğru çıkayım. Belki orada insanlar daha fazla. Aha şuracağım mesela şimdi. Hoppala güm. Arkadaşlar ben bu oyunda normalde arkadaşlar ilk oynadığımdan bu kadar siz yani pro, pro değilim de siz iyi oynayamıyordunuz. Fakat of bunu da öldürdük. Hızlan arkadaşlar hızlanınca bakın arkadaşlar küçük küçük şeyler bırakıyorsunuz. Yani bir olsa da hop ölüyordum ha. Lan beni sen boğma taklidi mi yapacaksın sen bana? Sen bana boğma mı yapacaksın? Hayırdır lan sen? Hop baba sen öl şöyle. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. <coughs> Öf, öf. Bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Oo, oo. Simon bitch. Dun, dun, dun. Arkadaşlar bazen böyle ballı yerlere gelebiliyor. Hoppala. Bazen arkadaşlar böyle bir yerlere gelebiliyorsunuz. Oha, ne oluyor lan? Herkes Hadi bakalım ya. Hadi kazanabiliriz ya. Bari ilk onuncuya girelim ya. Çok ezik bok gibi oynuyorum. Bok gibi, bok gibi, bok gibi. Aa, şu misyon, şu, şunu öldürmek istiyorum. Şunu öldürsem var ya. Biraz o şimdi şu ben boğma taktiği mi yapacak? Şunu öldürsem var ya. Şunu öldürsem var ya. Öldürsem var ya. Öldürsem var ya. Öldürsem var ya. Öldür. Oha oha oha. Sakin olun lan. Oha oha. Şunu ölmeyelim de şuna. Hop. Sen kimi öldürüyorsun lan? Oha, şu mavi de ışık kadar olmuş. O farkında birisini öldürmüşüm. Yok artık. Şunları şöyle yiyelim. Koca koca ye. Arkadaşlar e, bin yüz on üç metreyiz şu an. O şu beni şu an öldürmeye çalışıyor. Onun kaşları kara. Baba elleri yumuşak. Ananın kaşları kara. Ananın kaşları kara. Neyse arkadaşlar, umarım bu serimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bir otuz izlenme gelirse arkadaşlar bu seriyi devam ettireceğim. Ee, sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Game Time Bye bye.